Merhaba öğrenciler, ben Altıneller Okullarından kimya öğretmeni Ayla Gürsoy. Konumuz doğa ve kimya ünitesinden su ve hayat. Su olmadan hayat olmaz arkadaşlar. İnsanların yaşamını sürdürebilmeleri için suya ihtiyaçları vardır. Nefes alıp verirken terlemeyle, idrar, idrarla sürekli su kaybedilir. Ve vücudumuzdaki arkadaşlar metabolik, metabolik faaliyetlerin gerçekleşebilmesi için suya ihtiyaç vardır. Yetişkin bir insanın yüzde elli beş yüzde yetmiş beş civarı, yeni doğan bir bebeğin ise arkadaşlar yüzde yetmiş beş yüzde seksen civarında su vardır. Peki bu yüzdeler neye göre değişir? Bu yüzdeler arkadaşlar yaşa göre değişir. Yaş ilerledikçe vücudumuzdaki su oranı giderek azalmaktadır. Mesela arkadaşlar on beş yaşındaki bir gencin vücudundaki su oranı yüzde yetmiş beşlerde ise elli yaşlarındaki bir yetişkinin arkadaşlar vücudundaki su oranı yüzde elli beşlerde olabilir. Bakın yeni doğan bir bebekte yüzde yetmiş beş yüzde seksen civarı, yetişkinlerde ise yüzde elli beş yüzde yetmiş beş civarında su vardır. Su olmadan hayat olmaz arkadaşlar. Bebeklerin kemiklerinin gelişebilmesi için suya ihtiyaç vardır. Günlük su ihtiyacımızın arkadaşlar yüzde kırkını yediğimiz yiyeceklerden, yüzde altmışını ise direkt içme sularından karşılarız. İnsanlar gibi arkadaşlar bitkiler ve hayvanların da suya ihtiyaçları vardır. Bitkiler fotosentezle, terlemeyle, madde taşıması yaparak su gereksinimi duyarlar. Suda yaşayan canlılar da arkadaşlar mesela balıklar, ahtapotlar e, gerekli oksijenlerini sudan temin ederler. Dünyadaki suların arkadaşlar yüzde doksan yedisini okyanuslar, yüzde üçünü de tatlı sular oluşturmaktadır. Peki tatlı sular kullanabileceğimiz alan arkadaşlar e, neler tatlı sudur diyecek olursak buzdağları, buzullar, yeraltı suları, tatlı yüzey suları tatlı suları oluşturur. Buzdağları ve buzullar tatlı suların arkadaşlar yüzde altmış sekiz nokta üçünü, yeraltı suları tatlı suların yüzde otuz bir nokta dördünü, tatlı yüzey suları da tatlı suların yüzde sıfır virgül üçünü oluşturmaktadır. Peki tatlı yüzey suları nelerdir diyecek olursak, Tatlı yüzey suları da göller, bataklıklar ve nehirlerdir. Göller arkadaşlar tatlı yüzey sularının yüzde seksen yedisini, bataklıklar tatlı yüzey sularının yüzde on birini, nehirler ise tatlı yüzey sularının yüzde ikisini oluşturmaktadır. Dünya üzerinde sular çok büyük bir alana sahip olmasına rağmen sadece yüzde üçü arkadaşlar tatlı su, yani içilebilir niteliktedir. Bu da çeşitli etmenlerden dolayı zamanla arkadaşlar sularımız tükenmekte ve kirlenmektedir. Bu da görülüyor ki arkadaşlar insanoğlu ileriki yıllarda su sıkıntısı yaşayabilir. Peki suların kirlenmesine ve tükenmesine neden olan etmenlerin başında neler gelir? Hızlı kentleşme, sanayi tesisinin çoğalması ve hızlı nüfus artışı gelmektedir. Sularımızın arkadaşlar tükenmesini engellemek için lütfen sularımızı bilinçli kullanalım. Çünkü sular gelecek nesiller için hayati önem taşımaktadır. Sularımızı bilinçli kullanmak için de arkadaşlar su tasarrufu çok önemlidir. Suyu tasarruflu kullanmak ülkenin geleceğini düşünen her vatandaşın görevidir. Peki hocam sularımızı tasarruflu kullanmak için neler yaparız? Mesela diş fırçalarken arkadaşlar musluğu sürekli açık tutmamalıyız, musluğu kapatmalıyız. Ya da tasarruflu musluk kullanmalıyız arkadaşlar. Çamaşır bulaşık makinelerimizi daha verimli modellerle değiştirmeliyiz. Çamaşır ve bulaşık makinelerimiz tamamen dolmadan arkadaşlar çalıştırmamalıyız. Eğer ki su kaçaklarımız varsa bir an önce tespit edip tamirine özen göstermeliyiz. Gereksiz yere arkadaşlar sifon çekmemeliyiz. Suyun değerini lütfen bilelim arkadaşlar. Sert su nedir? Sert su soğuk su mudur? Sizlerden en çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Hayır arkadaşlar, sert su soğuk su değildir. Sert su içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonları fazla olan sudur. Periyodik cetvelimizi hatırlayacak olursak, periyodik cetvelimizin bir A grubunda hangi elementler vardı? Sodyum ve potasyum elementleri. iki A grubunda hangi elementler vardı arkadaşlar? Kalsiyum ve magnezyum elementleri. bir A grubunda bulunan bu elementler kararlı yapıya geçmek için artı bir iyon yüküne sahipti. iki A grubunda bulunan bu elementler de artı iki iyon yüküne sahipti. Suda arkadaşlar eğer ki artı birden büyük katyon miktarı arttıkça suyun sertliği artar. Bu da ne demek oluyor? Periyodik cetvelimizin iki A grubunda bulunan bu elementler, yani kalsiyum ve magnezyum elementleri arkadaşlar suya sertlik veren iyonlardır.
Suda kalsiyum ve magnezyum iyonları ne kadar azsa ya da ne kadar hiç bulunmuyorsa arkadaşlar su o kadar yumuşak sudur diyoruz. Peki hocam sert suyun sağlığımız açısından bir zararı var mıdır? Hayır arkadaşlar, sert su sağlığımıza bir zararı yoktur. Yalnız başka zararları vardır. Peki sert suyun bu zararları nelerdir diyecek olursak. Sert suda arkadaşlar sabunumuz köpürmez. Köpürmediği için sabun tüketimi fazla olmaktadır. Yine arkadaşlar sert su çeşitli elektronik eşyalarında, mesela su ısıtıcılarında kireç oluşumuna neden olur. Bu da fazla enerji tüketimi anlamına gelir. Sert sular arkadaşlar çamaşırların çabuk yıpranmasına neden olur. Bu da çamaşırların eskimesi anlamına gelir. Sert sularda kalorifer borularında arkadaşlar kireç taşları oluşur. Bu da az önce söylediğimiz gibi fazla enerji tüketimi demektir. Yine sert sular küvet ve lavabolarda arkadaşlar kireç lekeleri bırakır. Bu da hiç hoş görüntü olmaz. Az önce söylediğimiz gibi sert suyun sağlığımız açısından bir zararı yoktur. Yalnız tadını ve kalitesini etki eder. Sert suyun tadı arkadaşlar biraz daha acıdır. Kalitesi ise daha düşüktür deriz. Sert su ne dedik? Çeşitli elektronik eşyalarında kireçlenmeye neden olur dedik. Bakın kireçlenmiş bir kettle'ımız var. Kireçlenmiş bir ütümüz ya da kireçlenmiş bir musluğumuz var arkadaşlar. Bu da neye neden oluyordu? Fazla enerji tüketimine neden oluyordu. Kireçlenmiş bir çamaşır makinemiz var arkadaşlar resmimizde. Ne anlama geliyordu? Fazla enerji tüketimi demekti. Yine ileride çeşitli arızalara neden olabilir. Aynı zamanda arkadaşlar ısı iletimi zorlaşır. Şimdi sert sularla ilgili sorularımıza bakacak olursak hangisi yanlıştır diyor. bir. Sert sular kireçli sulardır. iki. Sodyum iyonu içeren sular serttir. üç. Kalsiyum ve magnezyum iyonları suların sert olmasına neden olur. dört. Sert sular zamanla su ısıtıcılarına zarar verir. beş. Kireçli toprağın olduğu yerlerde sular da sert olabilir. Arkadaşlar yanlış olan seçenek burada ikinci seçenektir. Çünkü sodyum iyonları suya sertlik vermez. Suya sertlik veren iyonlar hangi iyonlardı? Kalsiyum ve magnezyum iyonlarıydı. O yüzden doğru cevabımızın Bursa olması gerekiyor. Sert suyla ilgili hemen başka bir soruya bakacak olursak arkadaşlar, sert su için hangisi doğrudur? bir. Kalorifer borusunda tortu bırakır. iki. İçimi hoş sulardır. üç. Sabun sarfiyatına sebep olur. Arkadaşlar doğru cevabımız bir ve üçtür. iki yanlıştır çünkü sert suyun tadı acıdır arkadaşlar. Tadı acı olduğu için içimi hoş değildir. Doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz.
Sert suların kullanım alanı aşağıdakilerin hangisinin oluşmasına neden olmaz? A. Harcanan sabun miktarında artışa. B. Kazakların daha çabuk yıpranmasına. C. Ütülerin, çamaşır makinelerinin elektrik tüketiminin artmasına. D. Bebeklerde kemik gelişimine katkıda bulunur. E. Sert sularda daha kolay temizlik yapılmasına. Arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneğidir çünkü hatırlayalım sert sularda sabun köpürmüyordu. Köpürmediği için kir kolay kolay temizlenmiyordu. O yüzden sert sularda kolay temizlik olmaz diyoruz. Peki suyun sertliği giderilebilir mi? Suyun sertliğini gidermek için neler yapılabilir? Evet arkadaşlar, suyun sertliği içerisindeki kalsiyum ve magnezyum iyonları uzaklaştırılarak giderilebilir. Uzaklaştırmak için de iki farklı yöntem kullanılır. Birincisi kaynatarak uzaklaştırma, ikincisi ise arkadaşlar iyon değiştirici reçine ile suyun sertliği giderilebilir. Peki kaynatarak uzaklaştırma işleminde neler yapılabilir arkadaşlar? Sert suda bulunan kalsiyum ve magnezyum iyonları suda bulunan arkadaşlar karbonat iyonlarıyla birleşerek kalsiyum karbonat ve magnezyum karbonat katılarını oluşturur. Bakın kalsiyum iyonu karbonat iyonuyla birleşiyor, kalsiyum karbonat katısı oluşuyor. Magnezyum iyonu karbonat iyonuyla birleşiyor, magnezyum karbonat katısı oluşuyor. Sudan kalsiyum ve magnezyum iyonları ayrılınca arkadaşlar suyumuz daha yumuşak su haline geliyor. Sert suyu gidermek için kullandığım ikinci yöntem neydi? İyon değiştirici reçineydi. Peki nasıl yapılır arkadaşlar? Sert suda bulunan magnezyum kalsiyum iyonlarıyla reçinelerde bulunan sodyum ve potasyum iyonları yer değiştirerek arkadaşlar suyun sertliği giderilmiş olur. Bakın sert sularda bulunan magnezyum iyonlarıyla sodyum iyonları, reçinelerde bulunan sodyum iyonlarıyla da magnezyum iyonları yer değiştiriyor. Yer değiştirince arkadaşlar daha yumuşak su elde etmiş oluyoruz. Evet, şimdi sert suyun giderilmesiyle ilgili sorularımıza bakacak olursak. Sert su hangi yöntemlerle yumuşatılabilir diyor. Bu soruya doğru cevap kimler vermiştir? Bakalım. Ayşe kaynatma yöntemi, Ahmet iyon değiştirici reçine kullanma, Arzu klorlama. Arkadaşlar Ayşe'nin ve Ahmet'in cevabı doğrudur. O yüzden doğru cevabımızın A olması gerekir. Klorlama yöntemiyle suyun sertliği giderilmez. Klorlama yöntemi arkadaşlar suyun mikroplardan arındırmak için kullandığımız bir yöntemdir. Suyun sertliğini gidermek için kullandığımız bir soruya bakacak olursak, kaptaki sert su kaynatıldığında A ile B, B ile C, A ile C verilen hangi iyon çiftleri çökerek kireç oluşturur diyor. Arkadaşlar sert suyun gidermesinde A, B ile birleşerek kalsiyum karbonat katısını oluşturur.
C, B ile birleşerek de magnezyum karbonat katısını oluşturur. Yani A, B ile birleşir, B, C ile birleşir. Yalnız arkadaşlar A, C ile birleşmez. O yüzden doğru cevabımız hangi seçenektir? C seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar su ve hayat konumuzun burada sonuna geldik. Altıneller YouTube kanalına abone olmayı ve ders videolarımızı izlemeyi unutmayın. Size iyi çalışmalar diliyorum.